Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Murder Mystery oynayacağız arkadaşlar. Böyle bir video ilk kez çekiyorum. Ee, ay bir dakika bakayım. Yani böyle bir video ilk kez çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Oyun başlamadan önce birazcık kaymak istedim arkadaşlar. Sonuçta ne olacak ki kaysam. Evet. İlk oyun başladı arkadaşlar ve ben masumum. Masum olduğum için gidip Murder'ı aramak istiyorum. Neden neden Murder'ı arıyorsam sonuçta Murder beni aramalı. Doğru değil mi arkadaşlar? Ama Murder'ı bulduktan sonra kaçarım. Birazcık macera olur arkadaşlar. Burada bir kız var. Ölü mü ne anlamadım arkadaşlar. Ama neyse, ben Murder'ı aramaya devam edeceğim. Şimdilik bir ses duymuyorum. Böyle birazcık topları da e, acaba Murder bu mu? Olabilir arkadaşlar. Aa, bir dakika. Şu çocuk sanki sanki kılıcı attı. Bana öyle mi geldi bakayım? <gasps> Geldi. Beni öldürdü arkadaşlar. Murder olduğunu tahmin etmeliydim. Neden beni öldürüyorsunuz ki? Şu güzelliğe bak ya arkadaşlar. Neden beni öldürüyorsunuz? Neyse. Evet arkadaşlar, bu oyundaysa ben Murder'ım. Çok mutluyum. Murder olmayı hep istiyordum. Ve sonunda Murder oldum arkadaşlar. Evet, şimdi insanları bulmam lazım. İlk önce Şerif'i de öldürebilirim şöyle. Ay bir dakika. Şerif nasıl öldü? Ben nasıl onu öldürdüm ki? Çok çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben nasıl onu öldürdüm? Bir dakika, burada birisi var. Evet tamam, öldün sen de. Buraya da girelim arkadaşlar. Evet, burada da sanırım birisi var. Ölmüyor, ölmüyor. Ay, sonunda bir kız. Ay arkadaşlar, elinde elinde silah varmış. Şerif'in silahını aldı. Çok üzüldüm. Ya bir kez olduk ya işte biz de Murder. Öldürm öldürmeyin ya işte arkadaşlar. Of. Evet arkadaşlar, diğer oyundayız ve ben şerif oldum. Murder sonra şerif. Bu arada oynadığım oyunları silmiyorum. Böyle oynuyorum ve ilk önce Murder sonra şerif oldum. İşte geldi benim silahım. Murder arayacağım. Ay bu Murder yok arkadaşlar, Murder değilmiş. Üstüme üstüme gel üstüme üstüme geldiğim için korktum. Bakalım burada. Sesler duymuyorum arkadaşlar. Birazcık verelim sesini. Bir dakika, bu kız kim? Bu kız kim? Birazcık alalım arkadaşlar. Fazla oldu sanki.
Evet. Şöyle gidelim. Ya, Murder'ın sesi de çıkmıyor ki arkadaşlar. Gıcık oluyorum ya. Bu mu Murder acaba? Yok. Bu değil sanırım. Yok ya, bu değildir arkadaşlar. Ben boşuna vurmayayım ya. Saklanıyor çocuk. Ay vurdum. Çok ses geliyor arkadaşlar. Bunu siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Birazcık sesini alalım arkadaşlar. Ve devam edelim. Murder'ı bulmam lazım. Bulamıyorum. Delireceğim arkadaşlar. Bu çocuk değil arkadaşlar. Bunu biliyorum kesinlikle. Çünkü az önce de görmüştüm sanırım. Murder bahçede olabilir. Ay burada çok insan var. Burada çok insan var. Bir dakika. Murder, Murder nerede? Şu kara olan mı? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Ama kızı öldürür de olsaydı. Belki de A F K'dir. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu mu? Yok bu değil ya. Benden kaçtı çocuk. <laughs> Gidiyorum. Bu değil arkadaşlar. Bunun olmadığına eminim ama ilk oyununda beni öldürdüm. Hatırlıyor musunuz? Evet, katil oydu. Şimdi geziyorum arkadaşlar. Murder'ı arıyorum. Murder o mu ki? Kafama takıldı ya arkadaşlar. Murder o çocuktum. O çocuk mu acaba? Çok merak ediyorum. Bence o. Ee, bahçeye gidip baksam mı acaba arkadaşlar? O zaman e, şöyle bir daha bir gezineyim. Yok arkadaşlar, burada hiç kimse yok. Murder'ın burada olmasına imkan yok yani. Ben bahçeye çıkıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben şu adamı bir vuracağım ya arkadaşlar. Vuracağım ben onu. Ne? Murder o muydu? Oha ya. Ben de iki saattir geziniyorum. Of. Ama A F K olması iyi oldu. Gelip beni öldürebilirdim. İşte arkadaşlar, Şerif günü kurtardı. Haha. Süper. Şöyle neden gitmiyor bu? Bir dakika arkadaşlar, neden? Git, gitsene. Heh, tamam arkadaşlar, gitti. Diğer oyunu bekliyorum ben şimdi. Diğer oyundayız ve masum arkadaşlar. Olsun, sonuçta e, şerif de oldum, katil de oldum. Birazcık da masum olalım arkadaşlar. Yani ne kadar suçlu ol- oldumsa artık masum olmak bile istiyorum. Bir dakika. Şöyle bakalım. Orada sanırım az önce bir kız görmüştüm. Bu ne? Oha arkadaşlar, ne kadar gizli bir oda. Bayıldım ben bu odaya. Çok güzel. Neyse, hemen gidelim. Buradan kalkalım. İnsanları şimdilik görmüyorum arkadaşlar.
Yok insanlar burada. Burası neresi? Ama her an... Aa. Kazandık. <laughs> Çok iyi oldu arkadaşlar. Bir dakika. Bulamadım ya onları. Heh, tamam, şimdi göreceğiz zaten. <clears throat> Aa, işte gördüm arkadaşlar. Katil, ikisi de noob. <laughs> Ben kendim de noob'um ne diyorsam. Evet, şimdi diğer oyuna geldik arkadaşlar ve burada da ben masumum. Ee, şimdi koşacağım arkadaşlar. Bu odaya gireceğim. Buradan çıkacağım ve e, oraya gitmek istiyorum. İnsan var mı ki? Çıkalım bir arkadaşlar, ne olacak? Şerif. İşte orada şerif arkadaşlar. Ben Murder'ı bekliyorum arkadaşlar. Murder gelsin, beni kovalasın. Macera olur işte. <laughs> Ama Murder, ah Murder, Murder, Murder. Koş koş. Yok yok, gelme gelme, git git Murder git. Ay, az önce macera istiyordum, şimdi Murder'e git diyorum. Koş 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 koş, geliyor. <gasps> Geliyor geliyor, çekil git çekil git. Ben de şu çocuk gibi zıplayayım. Bir dakika, geliyor geliyor arkadaşlar, geliyor geliyor. Zıpla zıpla. Ay. Aa, burada kapana kısıldım. Şöyle gidelim arkadaşlar, toplayalım paraları falan filan. Evet, nerede? Ben böyle bir gireyim. <gasps> Ay geldi arkadaşlar, geldi geldi. Koş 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 koş. Ya git git git. <clears throat> Öldüm arkadaşlar. Ya ne kadar yakınım ya koşmaya. Of, gıcık oldum ya şu an arkadaşlar. Gerçekten çok kötü gıcık oldum. Böyle bakalım. Bu, bu kim? Her neyse. Diğer oyunu bekleyelim. Diğer oyunda da masumum arkadaşlar. Ee, sanırım ilk, bir kez murder'ım, bir kez de şerif olduğum için artık sadece masum olacağım. Buraya oturmak yasakmış arkadaşlar. Oturmayalım biz de. Aa, arkadaşlar farkında mısınız? Bir saniye içinde ö- Murder öldü. <laughs> Şu an nasıl, bunun nasıl olduğunu hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Evet, Murder ve Şerif. Bu Şerif sanırım az önceki oyunda katildi. Ben öyle biliyorum. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.